Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki tane size kutu açılışı yapacaktım. Xiaomi Redmi Note on üç Pro, e, iki yüz megapiksel ana kamerası olan, MediaTek'in Helio bilmem ne işlemcisi olan, yani G altmış mı G şey mi artık bilmiyorum. Orta üst segment iki cihaz. Bir tanesi yeşil olması lazım. Öbürü de siyah rengi olması lazım. beş yüz on iki on iki gigabayt RAM'leri var. Kutuyu açacağız. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar şimdi burada garanti belgeleri falan var. Onları hiç göstermeyelim. E M I'leri falan yazıyor. Gerek yok. Hiç yüzüne bile bakmadığımız garanti belgeleri. Telefonu çıkartıyoruz. Bizi burada başlangıç kılavuzu işte. İşte ne olduğu falan. Kullanım kılavuzu. Ivırı zıvırı. Çok kılıf falan filan var. Şöyle bir telefonun kendisi çıkıyor. İçinden kılıf çıkıyor ama şeffaf bir kılıf çıkıyor. Şurada bir imi bir çıkartalım şöyle bakalım bir nasıl bir şeymiş. Bunu hepsi burada üzerinden aldım arkadaşlar. İkisi on beş on beş otuz bine denk geldi. Gördüğünüz gibi şunu kapatayım şöyle. Redmi yazıyor. iki yüz megapiksel ana kamerası, görüyor musunuz? Bence çok harika bir telefon. Yani pro bir cihaz zaten. Yalnızca beş G'si yok. Suya toza dayanıklılığı var. Benim anlamadığım yıl olmuş iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş. Bu cihaza neden beş G koymazsın? Yani benim bir telefoncu arkadaşıma sordum, yurt dışı varmış. Cihaz gayet güzel, AMOLED ekran olması lazım. Evet, dinamik AMOLED. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranı var. Zaten özellikleri yazıyor. Bir dakika. Cihaz çok şık bu arada. Benim Realme'den bayağı büyükmüş bu da. Burada yazıyor işte. E, iki yüz megapiksel ana kamera, O I S. O çok iyi. yüz yirmi hertz AMOLED, altmış yedi volt. MediaTek. Ya arkadaşlar, MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisi. Tamam, telefon kağıt üzerinde güzel ama işlemci maalesef yani çöp desek yeridir ama işlemci stabil çalışıyor en azından. Unisoc gibi değil. Kılıf böyle çıkıyor. Öbür cihazımıza da bakalım. Bu o muydu? Şöyle kapatayım I M E'sini. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bu da diğer şey. Ya bence ada tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle flash falan da var. Ön ekrana hayran kaldım ama iri bir cihaz. Ha bu oda tabii şey değil, kılıfsız da kullanılabilir ama tercih size kalmış. Bir kılıfla da takıp gösterelim. Baba şey yap da istersen bir çevir. Sana zahmet. Arkadaşlar bence çok şık. Gerçekten cihaz çok şık. Benim, benim Realme'den bakayım. Evet, daha büyük. Yani büyük dediğim bakayım şöyle bir. Daha biraz kalın. Benim Realme on iki Pro Plus biraz daha şey ama gerçekten efsane. Kamerası zaten iki yüz megapiksel. Yani bir eleştirdiğim konu dört beş G ve bu işlemci yerine Snapdragon yedi Gen S bir ya da sekiz Gen koysalarmış. Yani yakışır olurmuş. Yine de orta üst amiral gemisi bir telefon. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bunu almak isteyenlere aşağıdan link bırakacağım. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.